Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta Şok Marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet, Paşabahçe'nin şöyle üçlü su bardakları var. E, fiyatları yetmiş lira. Şu şekilde ve burada şöyle ben markasının kalpli su bardakları var. Meşrubat bardakları fiyatları yüz lira. Ve burada dekoratif şöyle metal oluyor bunlar. E, fiyatları ise bunların iki yüz lira. Şu şekilde gayet güzelmiş. Şöyle tekrar bir göstereyim. Evet, burada da şöyle kristal sürahi var. Fiyatı ise yüz on dokuz lira. E, fiyatı ve burada şu metal kapaklı şöyle kavanoz var. Onu da göstereyim. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ee, şöyle fiyatı bu şekilde ve Boriskat e, cam bu kapaklı bir litrelik demlik var. Ee, bunun fiyatı ise iki yüz lira. Evet, burada da Boriskat cam kavanoz var. Fiyatı ise bunun yüz lira. Evet, burada da şöyle şişeleri temizleme süngerleri var. Fiyatları ise elli lira. Evet, burada da şöyle ip saplı banyo organizesi var. Şu şekilde. Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira fiyatı ve burada da şöyle metal ürünler var. Ee, saç kurutma makinesi içinmiş şekilde. Ee, şu anda fiyatını göremedim. Ve şöyle askılıklar var ikili olarak. Fiyatları ise e, kırk lira. Evet, burada da ikili bambu kesim panosu var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde ikili olarak fiyatları yüz on dokuz lira. E, fiyatı şöyle küçük tabaklık gümüş var. Şu şekilde. E, bunun da fiyatı yüz elli lira. Ve şöyle şeffaf narenciye var. Onu da göstereyim. Fiyatları bunların altmış lira. Ve erzak kapları var. Onu da göstereyim şu şekilde. E, fiyatları ise bunların otuz beş lira. Bunlar bino oluyor. Yapay çiçekler var. Onları da şöyle göstereyim. Fiyatları ise kırk lira. Ve silikon Dubai e, şöyle saklama kapları var. Fiyatları ise bunların altmış lira. Ve çelik e, kızartma kevgir var. Onu da göstereyim şöyle. E, gayet güzelmiş bunlar da. Şu şekilde fiyatları ise seksen lira ve burada şöyle E, patates ezici var. Onu da göstereyim. Şöyle. E, fiyatı ise elli lira ve burada su pompaları var. Onu da göstereyim. Fiyatları altmış lira. Ve burada da şu şekilde üçlü buz, buzdolabı organizeler var. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Ve burada da sürgülü erzak kapları şu şekilde, fiyatları yüz on dokuz lira. Evet, burada da şöyle hayvan şekilli kupalar var. Şöyle e, fiyatları iki yüz lira. E, ve böyle şöyle de göstereyim sizlere, kalpli cam çerezlikler var. Fiyatları ise yirmi beş lira. Ve burada da cam e, çerez tabak yeşil renkte oluyor. Fiyatları kırk lira. E, fiyatı bu şekilde ve burada daha büyük boyu var. Şöyle göstereyim, kasesi var burada. E, kasenin fiyatı yüz kırk dokuz lira. E, şöyle fiyatları gayet güzelmiş. Böyle yeşil renk. E, ve burada da şu şekilde de tabağı var. E, meyve tabağı olarak geçiyor. E, bunun da fiyatı yüz kırk dokuz lira. E, fiyatı bu şekilde. E, ve burada da şöyle dik kenarlı e, şöyle sunum tabakları var. Bunlar böyle fiyatı değişiyor. elli ve yetmiş lira olarak geçiyor. Şöyle alt kısımda daha büyükleri var. Ve kare tatlı kaseleri var. E, fiyatları ise bunların kırk lira. Evet, Milano on sekiz parçadan oluşan şöyle çay setleri var. Şu şekilde tabağını göstereyim. Ee, ve buradan şu şekilde bardaklarını da göstereyim sizlere. Evet, burada da şöyle on sekiz parçadan oluşan çay setleri var. Fiyatları dört yüz lira. Evet, burada da şöyle su bardakları var. Fiyatları ise otuz beş lira. Ve böyle ayaklı su bardakları var. Onların şu anda fiyatını göremedim. Şöyle göstermek istedim ve burada da Paşabahçe'nin e, çay bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şu şekilde çok güzelmiş. E, her biri yüz altmış C C çapında. Fiyatları ise yüz yetmiş dokuz lira. Ve burada da altılı dip boyalı şekilde e, kahve yanı su bardakları var. Fiyatları yüz elli lira. Evet, burada da şöyle bambulu çerezlik var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise bunun yüz on dokuz lira ve burada böyle hasır peçetelik var. Ee, bunların da fiyatları yüz altmış.
dokuz lira e, fiyatı ve burada da şöyle ayaklı sunumluklar var. E, kurulu değil şu anda, fiyatları seksen lira ve şemsiyeler var. Fiyatları yüz yetmiş dokuz lira, hem siyah hem lacivert şu şekilde. Evet, burada da şöyle pati peluşlu saç bantları var. Fiyatları altmış lira ve havlu var şöyle e, jakarlı ikili olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatları yüz on dokuz lira. Ee, ve burada da el havluları var. Fiyatları bunların otuz beş lira. Ee, fiyatları ve ikili şöyle yastık kılıfları var. Penye oluyor. Fiyatları seksen lira. E, fiyatı ve bebek ne şöyle çantalar var arkadaşlar. Makyaj çantaları. Onların şu anda fiyatını göremedim ve evet, ekose masa örtüleri fiyatları seksen lira. Ee, ve burada da bakalım şöyle koltuk örtüleri var. Fiyatları altmış lira. Ve burada da şöyle ikili slipler var. E, fiyatları yetmiş lira. Şu şekilde olanı da var. Göstereyim. Evet, burada da şöyle penguen organize var. Büyük boy. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira ve küçük boy sepetler var. Şöyle e, fiyatı seksen lira ve burada daha büyük boyu var. Şu şekilde simli oluyor. E, fiyatı iki yüz ve oto kokusuz küllükler var. Şöyle fiyatlar ise yirmi lira. Evet, burada da şöyle kum papinanın şöyle tavaları var arkadaşlar. Şöyle ikili olarak iki tane sağım, fiyatları ise ne kadarmış? üç yüz lira. Şu şekilde fiyatları. Evet, kumsal tava ve şöyle sahanı var. Fiyatları üç yüz kırk dokuz lira. E, fiyatı bunlar da bu şekilde ve balık tavası var. İkili olarak satılıyor. Şu şekilde dört yüz kırk dokuz lira e, bir fiyatı var bu şekilde. Ve çelik sütlükler var. Onları da göstereyim. Şu şekilde e, bu şöyle cezve oluyor. E, bakalım fiyatı ne kadarmış? yüz lira. Şu şekilde. Ve sütlük var. Onu da göstereyim. E, bunu da aynı şekilde fiyatları yüz lira. Evet, burada da şöyle saplı tepsiler var. Fiyatları bunları ne kadarmış? yüz kırk dokuz lira ee, bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle uzun dolap organize var. Fiyatı ise yetmiş lira. Ee, şöyle bu da gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle bebek süng-, bebek banyo süngerleri var. Fiyatları elli ve burada da şöyle üçlü sünger seti var.
Ee, bunların şu anda gerçi fiyatlarını göremedim ve burada da mop var arkadaşlar cam için şu şekilde. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da şöyle çöp kovası var. Bunu da göstereyim. Fiyatları ise bunların seksen lira. Şöyle gayet güzelmiş. Şu şekilde bir çöp kovası var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.